Aman tanrım, o kapıda. Gerçekten mi ya? Anne bu sen misin? Anne hayır. Gerçekten aşırı iyi bir mesajlaşmaydı. Ben bayıldım açıkçası.
Selam arkadaşlar, ne haber? Arkadaşlar bugün sizlerle en korkunç mesajları okuyacağız birlikte. Ee, en korkunç WhatsApp mesajlarını okuyacağız birlikte ama lütfen gençler ee, videoya gitmeden önce bu videoyu beğenmeyi ve eğer hala kanalımıza abone olmadıysanız abone olun ve bildirimlerini açmayı unutmayın. Neden bildirim, bildirimleri açmayı unutmayın? Çünkü inşallah gençler çok güzel, çok korkunç filmler sizi bekliyor. Ee, arkadaşlar sizi bekletmeden ilk videoyla başlayalım. Tamam arkadaşlar, başladık, başladık. Arkadaşlar bu video, e, bu mesajlar İngilizce ama bu hanımefendi sağ olsun sizin için Türkçe'ye çeviriyor. Birlikte izleyelim.
Kapıyı kilitle ve saklan.
Evet.
Anneden bir mesaj geliyor. Tatlım, evde misin?
Bu arada bu WhatsApp'ın değil sanırım.
Çocuk da evet maç iptal
E, bu WhatsApp'ın değil arkadaşlar. Telefonun kendi mesajları.
oldu, evdeyim diyor.
Evet, devamını izleyelim.
Anne diyor ki Bodrum'a in ve kapıyı kilitle. Daha en başından gerilimli gerçekten.
Allah Allah.
Çocuk diyor ki ne? Annesi ise
Arkadaşlar ilginç olmaya başlıyor.
şimdi git diyor hemen. Çocuk da neden, ne oldu diyor. Kesin en baştan bir şeyler oldu. Annesi de
Görüyor musunuz arkadaşlar?
bana güvenmen lazım, Bodrum'a in. Gerçekten çok heyecanlı. Çocuk da hayır, bana nedenini söyleyene kadar gitmeyeceğim diyor.
Gerçekten de gittikçe ilginç oluyor. Devamını izleyelim sizlerle.
Ya gitsene çocuğum, kesin yine bir şeyler olmuş. Tamam ama sonra Bodrum'a git diyor anne. Ne olursa olsun. Anladın mı? Tamam diyor çocuk. Anne de sana bir şey söyleyeceğim.
Arkadaşlar sizce bunlar gerçek mi yoksa sahte mi? Lütfen yorumlarda yazın. Bence gerçek de olabilirler.
Seni gerçekten sevdiğimi hatırla tatlım diyor. Yine bir şeyler geliyor kesin şu anda. Çocuk da diyor ki anne hadi söyle.
Ee, ben şaşkınım arkadaşlar. Yani eğer gerçekse neden e, telefonunu kayıt altına alıyor? Ben bu konuda birazcık şaşkınım. Yine de yorumu size bırakıyorum.
Tatlım sen evlatlıksın. Yani gerçekten mi? Gerçekten burada söyleyecek şey mi bu?
Ve gerçek annen bizi buldu. Seni alıp
Arkadaşlar gerçekten çok, çok ilginç arkadaşlar. Bu arada elimin titrediğini fark ettim. Bakın. Ben titretmiyorum gerçekten. Allah Allah. Devamını izleyelim.
götürmeye geliyor. Ciddi misin ya? Yani çocuk şu an şoktan ne falan diyor. O kadın gerçekten çok tehlikeli ve bu yüzden sana
Gerçekten de çok ilginç olmaya başlıyor gittikçe.
hiç söylemedim. Hiç bahsetmedim o kadından. Ve tatlım orada mısın diyor.
Hmm, çok güzel. Ee, gençler bu arada e, annesiyle mesajlaşıyor galiba.
Çocuk diyor ki anlamıyorum. Yani tabii hala şokta. Onun ismi Rebecca. Ve on beş yıldır hapisteydi.
Oh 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 oh. Dark olmaya başladı.
Ve yeni çıktı. Gerçekten inanmıyorum. Bayağı gerilimli şu anda. Çocuk da diyor ki ne için hapisteydi? Anne de diyor ki cinayet.
Ee, arkadaşlar e, bu kişi sanırım annesiyle mesajlaşıyor ama benim burada çok e, kafama takılan bir şey var. Eğer bu video gerçekse ya neden sen mesajlaşırsan mesajlaşır e, affedersiniz mesajlaşırken telefonunu kayıt altına alıyorsun, affedersiniz arkadaşlar. Daha fazla konuşmak istemiyorum.
Çocuk da aman tanrım buraya biri geliyor diyor.
Kapıyı kilitle diyor. Ya da kapıyı kilitledim mi soruyor sanırım. Bilmiyorum.
Aha, kesin Rebecca geldi şu anda. Anne de hemen Bodrum'a git diyor. Hemen Bodrum'a git. Çocuk da buradayım buradayım diyor. E, gitmiş galiba Bodrum'a.
Ya gençler, size bir sorum olacak. Siz e, kendinizi bu şahsın yerine koyun, ne yapardınız? Gerçekten arkadaşlar soruyorum, ne yapardınız? Yorumlarda lütfen söyleyin. Ne yapardınız?
Anne de kapılar kilitli mi diye soruyor. Çocuk diyor ki evet kilitli. Şu anda aşırı gerildim. Gerçekten arkadaşlar siz böyle bir şey yaşasaydınız ne yapardınız ilk önce? Yorumlara yazın mutlaka.
Gittikçe gerçekten, gerçekten diyorum ya, ben neler diyorum bugün. Gittikçe gerçekten çok korkunç olmaya başladı gençler. Ben bile korkuyorum. Size böyle söyleyeyim.
Anne diyor ki yakınlarda bir kırmızı çanta var. Onu al diyor. Çocuk da aman tanrım o burada evin içinde diyor. Nasıl yani, kilitli değil miydi kapılar? Şu an
Arkadaşlar ne söyleyeceğimi şaşırdım gerçekten. Devamını izleyelim.
biraz kafam karıştı ama. Annesi de diyor ki tatlım konsantre ol. E, kırmızı çantayı buldun mu diyor annesi. Çocuk yine konuyu değiştiriyor.
Neredesin diye sordu.
Annesi de yoldayım eve geliyormuş annesi.
Polisi aradın mı diyor.
Babam iyi mi?
Anne de evet aradım mı yoldalar diyor.
Bilmiyorum.
Çocuk da peki sen neredesin diyor.
Ay bu ne, seri katil mi? Seri katil bunlarla mı mesajlaşıyor arkadaşlar? Ben hiçbir şey anlamadım yani. Bu kim? Bunlar ne söylüyorlar? Hiçbir şey anlamadım. Devamını izleyelim.
Annesi de yoldayım eve doğru geliyorum diyor. Sonra da babam iyi mi diye soruyor çocuk. Annesi de diyor ki bilmiyorum.
E, bu çanta ne alaka arkadaşlar? Ben anlamadım çantayı.
Sanırım Rebecca onu aldı. Yani kesin başına bir şey getirdi. Çocuk da diyor ki yani ne demek istiyorsun? Babama ne oldu? O sırada anne yine çantayı soruyor.
Oh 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 arkadaşlar gittikçe bayağı bir iyi olmaya başladı. Bayağı bir korkutucu olma-, olmaya başladı.
Taktı çantaya. Çantayı buldun mu diyor. Çocuk da diyor ki evet buldum. Elimde şu anda işte. Annesi diyor ki çantayı aç. Çocuk da diyor ki hayır.
Gerçekten de eğer gerçekse söyleyecek bir şey bulamıyorum eğer gerçekse. Arkadaşlar elektrikler gitti. Bu da bizim şansımız. Affedersiniz gençler. Işık biraz kötü olacak ama affedersiniz. Gördüğünüz gibi yerde elektrikler gitti. Bir dakika video, videoyu durduralım. Arkadaşlar özür dilerim. Elektrikler gitti burada. Ee, umarım video karanlık olmaz. Ben şimdi görmüyorum ama umarım karanlık olmaz. Evet, devamına bakalım.
O hayır diyor. Kesin içinde bir şey var şu anda. Annesi diyor ki silahı al. O silah var demek. E, silahı al, bodrum kapısına doğru yönelt.
Arkadaşlar gerçekten acayip şeyler oluyor. Kapı mapı diyorlar. Ya kapı kelimesini çok kullanıyorlar bence.
Çocuk diyor ki emin misin? Ciddi misin yani? Anne de diyor ki eğer bir kapıyı açmaya kalkarsa kapıya vur
Allah Allah.
diyor. Yani bunu çocuğundan nasıl isteyebilirsin ki? Gerçekten çok saçma şu anda. Çocuk da diyor ki ne?
Arkadaşlar bu resimler umarım anlamanıza, e, daha çok yardımcı olur. Kendinizi olayın içinde gibi hissedersiniz. E, bu kadın madın resmi kenarlarda geliyor ya. Umarım size yardımcı olur.
Yani o da şok oldu tabii. Anne de diyor ki tatlım bana güvenmen gerekiyor.
Short, short, short. Ne demek arkadaşlar?
Yani ben böyle bir anneye güvenemezdim açıkçası. Çocuk yine diyor aman tanrım o kapıda.
Aha.
Gerçekten mi ya? Anne de bağırarak vur diyor. Vur.
Gerçekten gittikçe çok ilginç olmaya başladı. Çok çok ilginç olmaya başladı gittikçe.
Çocuk diyor ki daha önce kimseyi vurmadım, yani bilmiyorum. Anne de diyor ki silahı doğrult, gözlerini kapat ve tetiği çek. Gerçekten çok heyecanlı şu anda.
Arkadaşlar, güzelleşiyor bence.
Anne korkuyorum diyor çocuk. Annesi de diyor ki vur vur vur. Bağırıyor artık, vur diyor yani.
Yani eğer bunlar gerçekse gerçekten de ne diyeceğimi bilmiyorum.
Sonra diyor ki yaptın mı? Çocuk da diyor ki sanırım birini vurdum. Evet, kesinlikle kadını öldürdü şu anda.
Siz neler düşünüyorsunuz?
Annesi de aferin tatlım diyor. Yani birini öldürdüğü için aferin diyor. Ben inanamıyorum şu anda. Gerçekten şoktayım. Bu nasıl anne ya? Çocuk da aman tanrım kadının sesi sana benziyor diyor.
Ben ne diyeyim yani? Arada bir sıkılmamanız için konuşmak istiyorum gençler ama çok ilginç oluyor.
Nasıl yani? Bir dakika şu an. Şu an aşırı kafam karıştı. Anne bu sen misin? Aman tanrım anne hayır. Ciddi misiniz gerçekten ya?
Arkadaşlar
Arkadaşlar bunca zaman konuştuğumuz kişi aslında gerçek annesi Rebecca'ymış.
kızdı.
Cidden inanmıyorum, aşırı şu anda şoktayım gerçekten.
Ee, gençler son bir dakika bitiyor bu video. Bu mesajlar bitiyor.
Karşı taraftaki kadın yani Rebecca diyor ki sen doğru olanı yaptın. Çocuk da diyor ki bekle, bu kim? Yani şu an
Ya ben bir an gençler kendimi olayın içinde <laughs> farz ettim kendimi. Hissettim.
kiminle mesajlaşıyorum? Gerçekten anlamadın mı ya? Rebecca da diyor ki annen. Senin gerçek annen.
Ya şimdi düşünüyorum, benim başıma böyle bir şey gelse ben herhalde burada altıma kaçırırdım. <laughs> Öyle söyleyeyim. Şaka şaka, o kadar da değil ama bence ben çok korkardım. Sizi bilmiyorum tabii ki. Siz cesur olabilirsiniz. Eminim de öylesiniz. Ama ben o kadar cesur muyum bilmiyorum. Devamını izleyelim.
Rebecca?
Selam tatlım. Gerçekten mi ya?
Aha. En ilginç yerlerine geldik.
Çocuk diyor ki sen canavarsın. Benim annem öldü. Benim annemi öldürdün diyor. Kadın da diyor ki hayır, onu sen öldürdün.
Ve evet arkadaşlar, bu videoda burada, e, bu mesajlar da burada bitti. İkinci mesajlara geçelim mi geçmeyelim mi? Bence geçelim. Evet, bu birinci mesajda ikinci mesaja geç-, geçelim. Arkadaşlar bakın, korkunç mesajlar birinci part bu video. Bu video değil, bu mesaj birinci part. İzleyelim bakalım. İkinci partını da umarım izleriz. Tamam, bakalım ne yazmış abimiz. Baştan alalım. Razva. Nasılsın? Raz, Ravza. <laughs> İyiyim kanka. Yarın buluşacağımız yeri hatırlıyor musun? Evet hatırlıyorum. Arkadaşlar bakalım ne olacak. Devamını izleyelim. Ee, arkadaşlar sanırım bunlar, bir dakika, ee, emin olmak için devamını izleyeyim. Arkadaşlar bakın ya, bir ses geldi dedi. Herif telefonun arkasından kendini parçalayacak. Ne sesi? Ses mi? Annem mi? Hırsız mı? Abim mi? O mu? Bu mu? Bu nedir ya? Ne oldu? Mutfaktan tabak sesleri geliyor diyor. Evet arkadaşlar, sanırım karşı cins kız sanırım. O yüzden kendini parçalıyormuş. Devamını izleyelim. Kanka, abi kanka diyor bunlar. Hayır, bu kız değil. <laughs> Şimdi fark ettim. Çok korkuyorum. Nasıl? Yatağımın altına girdim. Ne? Kim var? Abi bu şaka mı? Evet arkadaşlar, bu birinci parttı. Bu videonun birinci partı değil. Bunun da birinci partı. Evet ama bu mesajların birinci partıydı bu arkadaşlar. Eğer bunun ikinci partını izlemek istiyorsunuz, inşallah sizlerle birlikte ikinci partla hem bunun ikinci partını izleyeceğiz, hem de eğer korkunç mesajların ikinci partını istiyorsanız lütfen yorumlarda yazın. Ve çok teşekkürler buraya kadar seyrettiğiniz için arkadaşlar. Lütfen eğer kanalımıza abone olmadıysanız abone olun. Ee, bu kanalda ne yapacağımızı, ne yapıyoruz soruyor. Bir dakika arkadaşlar.
Evet, bu kanalda ne yapıyoruz sorarsanız arkadaşlar, biz bu kanalda korkunç videolar yüklüyoruz inşallah ve yüklemeye de devam edeceğiz. Eğer ikinci parti istiyorsanız bu videoya on tane like yağdırın, yorumlarda yazın ve eğer kanalımıza abone olmadıysanız abone olun gençler. Çok teşekkür ederim.